Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Web sitelerinden veri kazıma serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda importhtml formülünü kullanarak web sitelerindeki tablo veya listeleri nasıl çekebileceğimizi sizlere göstermeye çalışacağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi web sitelerinden veri kazıma serimizde şu ana kadar XPath formüllerini kullanarak Drive üzerindeki importhtml formülünden faydalanmıştık. Bu videomuzda ise farklı bir formül kullanacağız. Bu formülün adı importhtml. Importhtml formülü ile birlikte web sitelerindeki table ya da list etiketlerini baz alarak elementleri Google Sheets tablomuza çekeceğiz. Peki bu importhtml formülü nasıl yazılıyor? Hemen sizlere göstereyim. Yine her zaman olduğu gibi eşittir koyuyoruz. Daha sonra ise importhtml yazıyoruz ve bu şekilde bir sorgu biçimi karşımıza geliyor arkadaşlar. İlk alana URL'imiz gelecek. Daha sonra elde etmek istediğimiz elementin ismini koymamız gerekiyor. Bu table olabilir ya da list, yani liste olabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine noktalı virgül koyarak bu table ya da listenin kaçıncı element olduğunu girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birden başlamak üzere web sitesindeki tablo ya da listelere göre buradaki rakam değişiklik gösterebiliyor ve importhtml formülünün çalışmasını etkileyebiliyor. Hemen bir örnek üzerinden importhtml formülümüzü çalıştırmaya deneyelim. Buraya geldik, tırnak işaretimizi açtık ve içerisinden tablo çekmek istediğimiz bir URL'i gözümüze kestiriyoruz. Örneğin burada içerisinde tablo bulunan bir URL var. Hemen bunu aldık ve tırnak işaretimizin içerisine ekledik arkadaşlar. Tırnak işaretimizi kapattık. Noktalı virgülümüzü koyduk. Daha sonrasında bu elementin türünü, tipini yazmamız gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Her zamanki gibi sağa tıklayıp incele dediğimizde bu elementin bir table olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu table sorgusunu kullanarak gerçekleştirebileceğiz. Daha sonrasında ise bu table'ın web sitesindeki yerini bulmamız gerekiyor. Yani kaçıncı tablo olduğunu bulmamız gerekecek. Burada gördüğünüz gibi Bu tablodan başka bir tablo zaten yok. Bu nedenle burayı direkt olarak 1 girebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında parantezimizi kapatıyoruz ve sorgumuzun çalışmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi sorgumuz gitti. Bizim sorguda belirttiğimiz tabloyu buldu ve tüm verilerini bize getirdi arkadaşlar. Bu veriler dinamik olarak güncellenebilir. Yani web sitesindeki 20. satırda gelen değerler değiştiğinde tablonuzun 20. satırında gelen değerler de değişmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi de bir başka URL üzerinden deneme yapacağız. Hemen bu formülümüzü bozalım ve yenisini yazmak adına çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde bunu bozduk. Import HTML'e geldik. URL yazmak için tırnak işaretini koyuyoruz ve tablo çekmek istediğimiz URL'i buraya girip tırnağı kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül ekledik ve element türünü gireceğiz. Örneğin ben burada bunu çekmek istiyorum. <clears throat> Bunun için de girmem gereken elementi nasıl bulacağım? Yine sağ tıklayıp incele dersem gördüğünüz gibi bunun bir table olduğunu tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Hemen table diyoruz. Daha sonrasında bu tablonun sıralamasını bulmamız gerekecek. Bunu deneme yanılmayla bulabiliriz. Ya da diğer elementleri de inceleyerek bizim tablomuzun nerede yer aldığını tespit etmeye çalışabiliriz. Bu gördüğünüz gibi ikinci sırada, pardon üçüncü sırada, bundan önce ise Türkiye Cumhuriyeti'nin demografisi adlı bir tablo geliyor. O yüzden buraya 3 yazacağız arkadaşlar. Parantezi kapatıyoruz ve formülümüz çalışıyor. Bize istediğimiz verileri dinamik bir şekilde getiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer buradaki veriler değişirse benim tablomdaki veriler de otomatik olarak değişecek. Çünkü neden? Bu formül tamamen dinamik olarak veri çekmenize müsaade ediyor arkadaşlar. Peki ikinci tabloyu çekmek isteseydim ne olacaktı? Hemen bakalım. Pardon, bir tane parantezi fazla girdik. Hemen 2 yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi daha önceki tablomdan bir önceki tablo olan ikinci tabloyu, yani bu tabloyu başarı ile kendi Google Sheets tabloma entegre etmiş oldum arkadaşlar. Evet, importhtml formülünün çalışma mantığı tamamen böyleydi. Tablolar ve listeler üzerinden sizlerin neler yapabileceğinizi göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı da takip ederek veri kazıma serisini izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.